Futbolcu Maxi Lopez'le evliyken ihanet iddialarıyla ayrıldıktan sonra Arjantinli yıldızın takım arkadaşı Mauro İcardi ile birlikte olan ve evlenen Wanda Nara, Ibiza tatilinde paylaştığı fotoğraflarla dikkatleri üzerine çekmeyi başarıyor. Son olarak havuz başında lacivert tangalı mayosuyla fotoğrafını paylaşan Wanda Nara, kalçalarını sergiledi. Nara'nın paylaşımına beğeni ve yorum yağmuru yapıldı, işte Wanda Nara'nın o pozu. Wanda Nara, Arjantinli futbolcu Maxi Lopez'le evliyken eşinin takım arkadaşı Mauro İcardi ile aşk yaşamaya başlamış, sonrasında ise dünyaca ünlü golcü futbolcu ile evlenmişti. İhanet temelleri üzerine kurulan Nara ile İcardi'nin evlilikleri, aradan geçen zamanın ardından çatırdamıştı. Geçtiğimiz aylarda İcardi'nin Nara'yı aldattığı iddia edilmişti. İcardi'nin aldatma iddialarının ardından da Nara'nın Icardi'yi yakın korumasıyla aldattığı iddia edilmişti. Wanda Nara, Instagram paylaşımlarıyla adından söz ettiriyor. Cesur paylaşımlar yapan Nara'nın paylaşımları, beğeni yağmuruna tutuluyor.